Bilim kurgudan gerçeğe yapay zeka savaş robotları. Yapay zeka dünyayı hızla değiştiriyor. Yapay zeka robotlarının savaşta kullanılma olasılığı giderek artan bir endişe kaynağı. Bu robotlar keşif, gözetleme ve lojistik gibi insan askerleri için fazla tehlikeli veya zor görevleri yerine getirmek için kullanılabilir. Öte yandan bu robotların kötü amaçlarla kullanılabileceğine dair endişeler de var. Görüyoruz ki bilim kurgunun bir öngörüsü daha hızla gerçeğe dönüşüyor. Gelelim bugünün haber başlıklarına. Savaşın robot köpeklerini kaydıralım. McDonald's arabaya servis siparişleri almak için yapay zeka testini şimdilik durduracak. Yapay zeka otuz iki kez felaket derecede yanlış anladı. Siyahi kurucular daha kişiselleştirilmiş bir deneyim için özel ChatGPT'ler oluşturuyor. Yapay zeka reklam döngüsünü ne zaman görmezden gelmeli ve inanmalıyız? Evet, bugün on yedi Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.